Nasılsın bugün, iyi misin? İnci. Nasılsın bugün, iyi misin? Ben de geldim işte öğlende.
Ama var ya, korkudan var ya, o panikten, korkudan tansiyon on dokuza doğru yanaştı. Bir de şey verdiler, ilaç verdiler damardan. Şey yaptırmadım, eforu yaptırmadım. Ee, dedim ben yürüyemiyorum zaten dedim. Daha çok kötü oluyorum dedim. O zaman başka türlü ilaç, tekrar başka e, ek bir ilaç verelim dediler dedi. İşte iki sefer makineye çekime soktular. Yarın öğleden sonra e, sonucunu verecekler. Sonucu alıp doktora göstereceğim. Doktor da tekrar randevu alınacak. O randevuyu almayı da ben de bilmiyorum. Çocuğu bekliyorum. Ama e, yok yani o kadar da değil yani korktuğum kadar da olmadı. Ben çok korkmuştum ya. Yani. E, onu da şey yaptım. Şimdi hayırlısıyla e, doktor sonuçları görecek. Artık anjiyo mu diyecek, stent mi takar bilmiyorum. Ama kalpte sıkıntı var diyor. Yani bugün filmi çeken doktor bile dedi yani. Kalpte sıkıntılarım var dedi. Eylül'ün yirmi sekizi geç değil mi? Burada Eylül'ün başında mı ilk haftasında mı ne açılıyor herhalde? Türkiye'de. Ha olsun yavrum ama bir senen mi iki senen boşa gitti. Günah ya. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ay canım ya. Sağlık olsun canım, ne yapacağım? Bir sene önce bitireceksin, bir sene sonra bitirirsin.
Vallahi ne olsun canım ya, bildiğin gibi işte. Ama yoruldum. Gece hiç uyuyamadım. Düşünmekten ne yaparım, ne ederim. Çok düşünüyordum. Ama bir ara var o kadar kötü oldum ki böyle. Bir de tansiyon çıkmış zaten on sekizin üstüne. Bir de o ilacı şey yaptılar mı? Ay acayip bir şey oldu. Dedim ben kötü oluyorum dedim ya. Tamam dedi, ilacı kesiyoruz dedi. Tekrar bir üç tane daha e, şırınga damardan verdiler. Ondan sonra iki sefer şeye verdiler. Çekime makineye soktular. M R makinesi gibi. Bunu da atlattım. Çok şükür Rabbimin izniyle. İşte hayırlısıyla bir de ne diyecek, ne koyacak doktor. De dediğim gibi yani anjiyo mu diyecek, stent mi diyecek. Bakalım hayırlısı. Ama orada da çok kanser hastaları var. Onlar da böyle hep radyasyon verdiler onlara da. Hem kalp var hem şey var. Kanser hastaları hep radyasyon verdiler. Şimdi bana dedi ki insanlardan uzak duracaksın dedi. Yani insanlara bulaştırmayacaksın radyasyonu dedi. Dedim ki mecbur dedim, benim çocuğum beni götürecek. Ay, yapacak bir şey yok dedi ama dedi çoluktan çocuktan uzak duracaksın dedi, bebeklerden falan dedi.
Evet ya, dikkatimi çekiyor ya. Gerçekten. Hiç kimse yok. İnsan bir merak eder de şöyle bir bakar, değil mi? Buranın şeyini açmıyorum. Bak buranın da o short videolar atıyorum ya. Onlar da böyle şey yapıyor, açık onu. Ama bu canlı yayınlarda değil. Keşfeti yok. Bir deneyeyim dedim. Birkaç sefer bir açayım bakayım. Belki YouTube keşfete düşürür herhalde. He, aynen. Bak short videoların keşfeti açık. Bak mesela bir tane video attım. Onda kimse keşfet yok. Normal videoda da yok, şeyde de yok. Canlı yayında. Hayırlısı ya bakalım. Şimdi öbür tarafı açacağım da biraz daha dinleneyim diyorum. Dün gece hiç uyumadım.
Bundan sonra okul açılınca derslerine önem ver. Burayı unut. Tam unut demiyorum da yani ama öncelik derslerin olsun. <sighs> Buradan fayda yok canım. İstanbul. İstanbul yazayım bakayım. Bülent abiye bir şey yapayım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen aklını fikrini dersine ver. Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Öğretmenlerine sorarsın, arkadaşlarına sorarsın. Mesela şimdi şey var, e, yani internetten yani öğrenebiliyorsun derslerini. Ha, Türk yok mu diyorsun? Olsun. Şimdi orada yabancı dil mi konuşacaksınız? Ha, iyi o zaman.
Neyse bu şeyde bir bakayım da. Birazdan öbür tarafı açarım. Tamam. Ya hayır, oradan videoları görüyorlar. Şey yapıyor yani. Yazıyor orada canlı diye. İnsan bir merak eder de bir tıklar da gelir yani, değil mi? Neyse görüşürüz canım. Kendine iyi bak. Gelmiyorlar işte, yok. Ya yedi yüze yanaştı mesela. Hiç birisi gelmiyor birisi. Demek ki ya öylesine beğendiler, abone oldular. Aa bak bir kişi geldi. Üç kişi. İki oldu. <laughs>